Elbet bir gün sen de seveceksin. Bekle. Bir gün hiç olmadık bir anda vurulacaksın bir vefasıza. Her şeyi bırakıp kaçsan da bırakmayacak seni o garip sevda. Yani güzelim, bir gün sen de seveceksin. İçin alabora olacak. Dilin lal olup onun adını anacak. Gözlerin ayrılığa ağlayacak. Hayali hep karşında duracak. Yani sevmeyi bilmeyenim, bir gün sen de sevmeyi öğreneceksin. Bir gül gibi kuruyup solacaksın. Niye yaşadığını anlayamayacaksın. Acıların en tedirginini tadacaksın. AŞKın çaresizliğiyle tanışacaksın. İşte o zaman benim neler yaşadığımı bir gün sen de anlayacaksın. Yani çakmak gözlüm, bir gün sen de seversin, merak etme. İnsanlık insana yapılır. Eyvallah Yunus.
Eyvallah abi.